Kölelik karşıtı mücadele. Kölelik karşıtı mücadele, tarih boyunca köleliği sona erdirmek ve kölelere insan haklarını tanımak için yürütülen çabaları ifade eder. Kölelik, bir insanın başka bir insanın mülkiyeti altında olması ve ona hizmet etmesi anlamına gelir. Kölelik, insan haklarına aykırıdır, özgürlük ve eşitlik ilkesine ters düşer ve insana verilen değeri zedeler. Kölelik karşıtı mücadele, farklı dönemlerde ve farklı kültürlerde ortaya çıkmış ve etkili olmuştur. İşte kölelik karşıtı mücadelede öne çıkan bazı önemli hareketler. 1. Antik Yunan ve Roma Dönemi. Antik Yunan ve Roma'da köleler, toplumun alt tabakasında yer alırdı. Ancak bazı düşünürler ve filozoflar, köleliği eleştirmiş ve insanların doğuştan özgür olması gerektiğini savunmuştur. Örneğin, Stoacı filozoflar köleliğe karşı çıkmış ve tüm insanların eşit haklara sahip olduğunu öne sürmüşlerdir. 2. 18. ve 19. Yüzyıl kölelik karşıtı hareketi. Atlantik köle ticaretinin yaygın olduğu bu dönemde, kölelik karşıtı hareketler güçlendi. İngiltere'deki kölelik karşıtı hareket, 1807'de köle ticaretini yasaklayan yasaların çıkmasına öncülük etti. Ardından 1833'te köleliğin tamamen kaldırılması için yasal adımlar atıldı. Aynı dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nde de kölelik karşıtı mücadele büyüdü ve 1865'te kölelik karşıtı beyannamesinin kabulüyle kölelik yasaklandı. 3. İnsan Hakları Hareketleri. 20. Yüzyılda insan hakları hareketleri kölelik karşıtı mücadeleyi destekledi. Bu hareketler, ırk ayrımcılığına ve kölelik benzeri koşullara karşı savaştı. Martin Luther King Jr., Nelson Mandela ve Mahatma Gandhi gibi liderler, kölelik karşıtı mücadelede etkili isimler arasında yer aldı. Bugün kölelik, uluslararası hukuk tarafından kesin bir şekilde yasaklanmış olmasına rağmen, modern kölelik formları hala varlığını sürdürmektedir. İnsan ticareti, zorla çalıştırma ve insan sömürüsü gibi kölelik benzeri durumlar, kölelik karşıtı mücadelenin devam etmesini gerektiren sorunlar arasındadır. Kölelik karşıtı mücadele, insan haklarına saygıyı teşvik eder, eşitlik ve özgürlük için mücadele eder ve insanların yaşamını daha adil ve insanca bir hale getirmeyi hedefler. Bu mücadele, sivil toplum örgütleri, aktivistler, devletler ve uluslararası kuruluşlar arasında işbirliği ve farkındalık yaratma çalışmalarını içerir.